Sevgili dostlar, işte bundan tam 40 yıl önce idi. Cihangir'de bir evde oturuyorduk. İşte Mutlu Parkan'la birlikte kapımız çaldı. Kapıyı açtığımızda kapıda bir adam vardı. Biz onu siyah saçlı bir adam olarak görmüştük en son Asiye Nasıl Kurtulur yazdığı günlerde. 12 Mart olmuştu ve 12 Mart'ta 6 yıl 8 ay hapis cezası yemişti. Fakat işte 1974 affıyla dışarı çıkmıştı ve işte bize gelmişti. Büyük Vasıf Öngören'di o. Ülkemizin çok bilge yazarları vardır. Onların bir kısmı burada var zaten. Gerçekten onlar bu ülke adına işte 90 yıllık Cumhuriyet tarihi boyunca, ondan öncesi de var ya, 90 yıl Cumhuriyet tarihi boyunca çok önemli şeyler söylemişler. Bu topluma söylemişler. Bu toplum bunları es geçtikçe sürekli darbe yemiş. Bedelini kim ödemiş? Türkiye gençliği ödemiş. Bedelini kim ödemiş? Türkiye işçi sınıfı ödemiş. Bedelini kim ödemiş? Kadınlarımız ödemiş. Bu yazarların bütün söyledikleri, hani o Büyük Çehov'un vişne bahçeleri kesilirken, ağaçlar budanırken o en sonda vuran o baltaların sesleri vardır ya, yazarlar tam öyle diziler işte. Bize bir şey söylerler bu topluma. Büyük Vasıf Öngören de işte hani bizim o güzelim Bühler gibi birkaç oyun yazmış ve uçup gitmiştir yani. Ama o birkaç oyun, <laughs> o kadar Türkiye'nin önemli yerlerindedir ki işte biz bu ülkenin insanları ekmek bulmak için buradan Almanya'ya gitmişlerdir. Şimdi hala orada o macera sürüyor. Onun üzerine bir şey söylemiştir. Bu ülkenin çatır çatır kadınları satılırken o Asiye nasıl kurtulurlar? Gene bir şey söylemiştir. Bu ülkenin insanları bireysel kurtuluşa özendirilirken oyun nasıl oynanmalıyla bir şey söylemiştir. Bu ülkede zengin mutfaklarında katiller yetiştirilirken gene o bir şey söylemiştir. Biz işte bizim kuşak, işte biz 60 yaşına geldik şimdi. Biz hep ondan, işte o ilk gece bize söylediği bir şey vardı. Dünyanın değişebilirliği, değişmesi gerektiği ve değişimin hazzı. Bunu dedi oyunlarınızda, bunu yaptığınız işlerin içine koyarsanız buradan bir yere gitmek mümkün dedi. Önümüze böyle bir ışık açtı. İşte onun için de bu ödül çok önemli. Vasıf Öngören çok önemli. Vasıf Öngören'in büyük emaneti de bize çok <laughs> önemli. Hepinize saygılar sunuyorum, sevgiler.